Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, bugün bilgisayarınıza nasıl döner efsanesi indirebileceksiniz onu göstereceğim. Tamamen bütün bilgisayarlarda çalışır ve hiçbir zararı yoktur arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Tabi R M'si çok düşükse, e, çok kötü bilgisayarınızsa kasma donma yapar. E, çünkü yüksek olması gerekiyor biraz. Ya zaten dört RAM rahat kullanabilir arkadaşlar. iki RAM'de ise biraz kasabilir. Yani kasar, no, kasabilir değil. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar hiç uzatmayacağım. Zaten uzatılan videoları siz sevmiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan e, döner efsanesi bilgisayarınıza döner efsanesi. Bu arada bilgisayara indiriyoruz amına. Döner efsanesi indir P C yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, bak bunların hiçbirine değil, şuraya. Şuraya basıyorsunuz. Full program indir. Basıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz, indirme linklerinin altında burada yazıyor. Ben Google Drive'dan indirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan şu kısma geliyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmadan. Sonra buradan yine de indir diyorsunuz. Burada bir şeyler diyor ama hiç takmayın arkadaşlar. Ee, o sizi aldandırır arkadaşlar. Hiç takmayın onu. İnsin arkadaşlar. Bu arada durduramıyorum. Çünkü şey bug gibi bir şey oldu. seksen bir megabayt zaten hızlıca iner arkadaşlar. <clears throat> Siz zaten ilerletin arkadaşlar. Videoyu sardırın. Yani çünkü burada beklemeyin iki saat. İn, inmiş haline kadar sardırın. Şimdi insin zaten göstereceğim. Ya buraları sardırın arkadaşlar. otuz oldu. kırk oldu arkadaşlar. Hemen iniyor, bekleyin. Ya siz sardırın. Düz yapalım. Tamamdır. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. elli megabayt oldu. Son yirmi bir megabayt. otuz bir pardon. Son, evet son on bir megabayt, yirmi bir. Dediğim gibi siz buraları sardırın. Evet. Birazdan inecek. Evet arkadaşlar. Tam olarak indi. İnşallah yani. Birazdan yüklenecek arkadaşlar. Çok özür diliyorum buraları şey yaptığım için.
Abicim iniyorsun hadi artık. İniyorsun, niye böyle yapıyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? Neyse arkadaşlar. Heh, indi. İnince dosya aç diyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, buraya geliyorsunuz, ortadaki Shawarma Legend bir nokta kırk beş falan. Ortaya geliyorsunuz işte, bir sürü dosya çıkacak. Buradan Shawarma Legend Exe'yi buluyorsunuz. Basıyorsunuz. Burada girmesi lazım. Ama oyunun bir şifre istiyor. Şifre hemen şurada yazıyor bak. Hemen şura bak. Şura. Full program indir nokta culub sadece. Hatta buradan hiç beceremezseniz e, indireceğimizin yerin başına gelin. Şurada yazıyor bak şifre. Altında hemen yazıyor zaten. Ben ezberimde olduğum için direkt gireceğim arkadaşlar. Buraya full program indir yazıyorsunuz. Nokta culub diyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz ve artık Döner Efsanesi oyununu güzel bir şekilde oynuyorsunuz. Hemen evet'e basıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hatta bir iki el oynayacağım. Sonra kandırma falan diyorsunuz. Ha, bazıları inanmayabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle oynuyorsunuz normal işte. Orijinal bir şekilde arkadaşlar. Agam. Kesiyoruz dönerimizi. Kesik kesik, evet.
Zevkle.
Şöyle bir ele oynayayım sizin için arkadaşlar. Abi daha gelmeyin ya. Arkadaşlar. Şu an inanın diye bir ele oynuyorum. Bu kadar arkadaşlar. Siz burayı izlemeye de bilirsiniz. Yani direkt indirip çağırabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı. Ha, bu şekilde arkadaşlar. Veriyorsunuz falan fistan. E, bu şekilde arkadaşlar. Ben çıkacağım. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, abi olmuyor derseniz yani siz yüzde yüz yapamamışsınızdır. Çünkü yani bu bütün bilgisayarda geçerli. E, tamamen bu şekildedir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, bir dahaki indirme videosuna e, isterseniz yani Granny'yi indirebilirim. Granny. Hatta size House Flipper indirttirebilirim bilgisayara. E, bu videom böyleydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öptüm.